Peter Parker'ın her zaman olduğu gibi hayata tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Nasıl mı oluyor? Pizza kuryeliği yaparak. Adam para mı kazansın, okula mı gitsin, şehri mi kurtarsın, Mary Jane'e mi zaman ayırsın, ne yapsın bu adam? Yani baktığımız zaman Peter Parker'ın kimlik bunalımı geçirdiğini görüyoruz. Pizza kuryeliği yaptığı sırada işe her zaman geç kalan bir elemandır. İşe geldiği sırada pizzaların 29 dakikada sipariş noktasına ulaşması gerek, aksi halde bedava. Parker dükkandan topuk yapsa da normal şartlarda hayatta yetişemez. Bu yüzden örümcek adamdan yardım alması şart. Bizimki her türlü geç kalır. Pizzalar beleşe gider. Patron hadi kardeşim Peter sağdan sağdan deyip ona yol verir. Tilkinin kürkçü dükkanı misali Parker gene fotoğraf işinden bir umut gazeteye gidiyor. Örümcek adamın fotoğrafını satmaya pek yanaşmasa da cepte para yok. Neden satmak istemiyor? Gazete şehri örümcek adama düşman etmeye çalıştığı için. Elindeki fotoğraflar para etmeyince son çareyi örümcek adamın fotoğrafını çıkarmakta buluyor. Tam parasını alacak, daha yeni aldığı avanstan dolayı elde var sıfır. Gazeteden koştur koştur bari derse gireyim diyor ama nafile. Dersin hocası ile çıkışta karşılaşıyor. Hocası ondan hiç memnun değil tabi. Yapması gereken ödevi de teslim etmemiş. Adamla kafa kalmadığı için eve bir gidiyor. Sürpriz doğum günü partisi var. Adam kendi doğum gününü unutmuş. Olayın ne kadar ciddi olduğunu siz düşünün. Harry ve Parker ayaküstü sohbet ederler. Harry ona bir güzellik yaparak Doktor Octavius ile tanışmasını sağlayabileceğini söyler. Peki bunu nasıl sağlayacak? Harry babasından kalan şirketi başındadır. Doktor Octavius ile füzyon çalışması yapan Harry bu sayede Parker'a yardımcı olur. Parti biter ve Parker evin icralık olduğunu öğrenir. May hala maddi anlamda sıkıntılı günler geçirmektedir. Gece sonunda evin arkasında Mary Jane ile laflayan Parker ne kadar istese de ona açılamaz. Bu arada oyunculuk yapmaya başlayan Mary Jane hayallerinin peşinden gitmiştir. Oyununa geleceğim diyen Parker buna inanmıştır. Aynı zamanda Mary Jane'in görüştüğü biri vardır. Bizimki izlemeye devam. Parker ne gündü be, az dinleneyim düşüncesiyle evine gider. Ev sahibi kira ister ama Parker'da sıfıra var sıfır, elde var sıfır. Parker, Harry'nin arabuluculuğu ile Doktor Octavius ile tanışmaya gittiklerinde görüyoruz ki filmin iyi ve kötü karakteri ilk defa aynı karedeler. İlk filmde de Harry tanıştırmıştı. Bu biraz garip. Aynı zamanda Doktor Octavius ve Parker'ın hocası yakın dosttur. Füzyon çalışması hakkında laflayan Doktor ve Parker bize bu konu hakkında bilgi verirler. Doktor füzyon sayesinde yenilenebilen bir enerji kaynağı üretmek ister. Parker doktora bu çalışmanın riskinin büyük olduğunu vurgular.
Neden? Çünkü ufak bir hatada şehir havaya uçabilir. Doktor Octavius, karısı ve Peter Parker çay içerken havadan sudan sohbet ederler. Mary Jane'in gösterisinin olduğu gece Parker'ın arada kaldığı bu konu filmi özetleyen niteliktedir. Nedir bu konu? Örümcek adam olarak mı gideyim yoksa Peter Parker olarak mı? Tabii ki Mary Jane'in yüzünde güller açıyor. Kendi yolunda giden Parker belayı bir mıknatıs gibi çektiğini görüyoruz. Polis kovalamasının içine dalıveren Parker Allah'tan örümcek adam kostümünü içine giymişti. Parker suçlularla uğraşa dursun, oyun başlamıştır ve Mary Jane bir koltuğun boş olduğunu görür. Ah be Parker! Suçluları halledip oyunun oynandığı binaya gelir. Biletini gösterip içeri gireceğini hayal eden Parker ne yazık ki gösteri başladıktan sonra içeri girilmediğini öğrenir. Oyunun bitmesini bekleyen Parker anlıyoruz ki bu filmde de yüzü gülmeyecek. Oyunun bitişinde Mary Jane'i almaya gelen çocuğun sevgilisi olduğunu öğrenen Parker kendini bir anda ara sokaklara atar. Bu bina senin, bu bina benim ağı atarken bir anda ağlar kesiliyor ve hop yere çakılıyor. Mary Jane'e özür dilemek için telefon açsa da kızı haklı tabi. O kadar geleceğim diyorsun, gelmiyorsun. Doktor Octavius'un füzyon çalışması için toplanılmıştır. Bizim bela mıknatısı da oradadır tabi. Füzyonu çalıştırdıktan sonra kontrol altında tutmak için bizim Doktor Octavius abimiz kendine fazladan 4 kol yapmıştır. Kollardaki yapay zekayı ufak bir çip ile kontrol eden Doktor Octavius abimiz her şeyi düşünmüştür. Füzyon çalışmasına çalışır ama kontrolü epey zordur. Etrafındaki tüm metalleri kendine çeker. Bizim doktor korkmayın kontrol altında dese de iş zıvanadan çıkar. Örümcek hislerine güvenen Peter Parker hemen kostümünü giyer. Makineyi kapatmayan doktor kontrolü iyice kaybeder. Ortaya çıkan enerji her şeyi yerle bir ederken Doktor Octavius'un karısı hayatını kaybeder. Tam eşine bakarken Doktor Octavius boynunda olan çip füzyona maruz kalır. Kontrol artık kollardadır. Fişlerin sökülmesiyle örümcek adam makineyi kapatır. Doktor Octavius hastaneye kaldırılmıştır. Ameliyathanede kolları kesmek isteyen doktorlara saldıran Octavius hastaneden kaçar. Doktor Octavius'u ele geçiren kollar her şeyi yeniden yapmak ister. Bu sırada Peter Parker'ı gazete çağırır. Gazete şehir birbirine giriyor, sen neredesin, neden resim çekmiyorsun diye fırça atar. Ne yapsın bu adam Allah aşkına, gelen fırça giden fırça. Neticede Parker'a iş teklifinde bulunuyorlar.
Büyük bir gecede fotoğrafçı lazım. Gel çalış, al sana iş. Peki bu gecede ne var? Doktor Octavius her şeyi yeniden yapmak ister ama ne para var ne de bunları yapacak bir yer. May halanın evine haciz geldiğini görmüştük. Peter ve halası kredi için bankaya giderler. Maalesef banka kredi vermez. Bu sırada bankayı soymaya gelen Doktor Octavius ne hikmetse Örümcek Adam ile aynı bankaya gelmişler. Peter halasını güvence altına alır almaz Örümcek Adam olarak Doktor Octavius'un karşısına çıkar. Biraz dövüştüklerinden sonra Doktor Octavius May halayı kaçırır. May halayı Doktor Octavius'un elinden kurtaran Örümcek Adam onu güvenli bir yere bırakır. Gazeteden aldığı iş bu akşamdır. Birkaç fotoğraf çekmeye başlayan Parker kendi halinde takılır. Birkaç gün önce oyun çıkışı gördüğü Mary Jane ve sevgilisini bu partide görür. Mary Jane ile dışarıda laflayan Parker anlıyoruz ki Mary Jane oyuna gelmediği için ona epey kızgın. Yani kız haklı tabi. Sarhoş olan Harry Parker ile tartışır. Yok Mary Jane'i benden aldın. Yok babamı öldüren adamla çalışıyorsun. Parker'a gelen gidiyor, giden vuruyor. Bitti mi sandınız? Bitmedi. Mary Jane ve sevgilisi evleniyorlarmış. Parker için daha kötü bir gün olamaz. Sinirden kendini örümcek adam olarak sokağa atar. Gene ağ atamaz ve yere kapaklanır. Tırmanmaya kalkar, gene düşer. Garibanın yüzü güler mi be? Doktor Octavius çaldığı paralar ile inşaya çoktan başlamıştır. Bu olanlar için doktora giden Parker dolaylı yoldan olanları anlatır. Doktor da ona olayın zihninde olduğunu söyler. Yani doktor haklı. Adam kimlik bunalımından kafayı yedi. Doktordan sonra kostümünü yatağın altına koyacağını çöpe atıyor. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Yeni bir başlangıç yapan Peter Parker pamuk gibi olmuştur. Hayat ona güzeldir. Kuşlar, böcekler ve ağaçlar, her şey çok güzeldir. Gözlük de geri gelir. Motorunu tamir eder, derslere çalışır ve sınıfta aktif olmaya başlar. Hocasından övgüler alır. Bu süre zarfında yolda geçerken polis ve suçlu kovalamasına şahit olur. Ama takan yok. Böyle devam et Parker. Dünyayı sen mi kurtaracaksın oğlum? Mary Jane'in oyununa bile gider. Oyun çıkışı biraz laflarlar ve Mary Jane bir oyunuma geldin diye her şeyin değişeceğini mi sanıyorsun der. Kız haklı. Ardından gazeteye bir adam çöpte bulduğu örümcek adam kostümünü getiriyor ve satıyor. May hala ve Parker amcasının mezarını ziyaret ediyorlar. Parker amcasının ölümüne kendisinin sebep olduğunu anlatır. Doktor Octavius'un inşası devam eder ama tridium lazımdır. Harry'nin evini basar ve ondan ister. Harry ne der peki? Örümcek adamı bul, Ben sana tridiumu getireyim. Ona nasıl ulaşacağım diyen Doktor Octavius, Parker onun fotoğraflarını çekiyor. Git ona sor. Harry, Allah aşkına kardeşim, şehrin kötü adamını arkadaşının üstüne mi yolluyorsun? Parker ise bu sırada yanan bir bina görünce girmeden duramadığını bize ilk filmde göstermişti. Bakıyor kostüm yok çünkü artık örümcek adam değildir. Burada filmin vermek istediği mesaj, kahraman olmak için kostüme veya özel güce ihtiyacımız yoktur. Yüreğiniz varsa tamam. Neticede Parker çocuğu kurtarır. Bir gün geçer ve Mary Jane ve Parker buluşurlar. Oyundan sonra Parker'ın değiştiğini düşünür ve ona yaklaşmaya kalkar. Bu sefer de Peter olmaz der. Allah'ım sabır ver Allah'ım. Tam yakınlaşacaklar. Örümcek adam hisleri sayesinde arabadan kıl payı sıyrılırlar. Doktor Octavius Parker'dan örümcek adam için bir randevu alır. Parker'ı fırlatıp Mary Jane'i alıp gider. Küllerinden doğan Parker artık örümcek adam güçlerine yeniden kavuşur. Kostümünü gazeteden alır. Doktor Octavius ile binanın üstünde kısa süren dövüşünün ardından trenin üstüne geçerler. Trenin üstünde, altında, içinde süren kavga Doktor Octavius'un freni kırmasıyla biter. Örümcek adama durdurulması gereken bir tren bırakmıştır. İlk ayağını raylara koyarak dener ama yemez. Adamla bacak kalmaz oğlum. Sağa sola ağ atar tutmaz. Bir kez daha dener ama bu kez daha fazla atar. Treni ucu ucuna durdurur. Güç kalmaz tabi. Tam düşecekken Hulk onun düşmesini engeller. Maskesi zarar gördüğü için Hulk da örümcek adamın kimliğini öğrenir. Doktor Octavius geri döner. Örümcek adamı ister. Sabah kahvaltılarında yürek yiyen Hulk örümcek adamı korur. Şaka bir yana Hulk'ın örümcek adamı sahiplenmesi güzel detay olmuş. Doktor Octavius örümcek adamı alır ve Harry'e teslim eder. İstediğini alır ve çeker gider. Örümcek adamı öldürmeden önce maskeyi çıkaran Harry şok. Örümcek Adam Doktor Octavius'un çalışmasını yeniden inşa ettiği yere gider. İşe çoktan başlayan Doktor Octavius hala kolların etkisindedir. Dövüşmeye başlayan Doktor Octavius ve Örümcek Adam bir kenara dursun, füzyon gene metal maddeleri içine çekmeye başlamıştır. Mary Jane de metale bağlı tabi. Doktor Octavius'a elektrik çarpmasını sağlayan Örümcek Adam fişi söker ama füzyon durmaz. İkna edici bir konuşma ile Doktor Octavius'a nasıl kapatılması gerektiğini sorar. Doktor Octavius ise suda boğarsak kapanabilir diyor. Ama kendisi yapmak ister. Mary Jane ise bu sırada Örümcek Adam'ın kim olduğunu öğrenir. Doktor Octavius suyun dibine gömülürken Peter Parker ve Mary Jane oradan kaçar. Neden birlikte olmamaları gerektiğini anlatan Peter Parker, Mary Jane'i evleneceği adamın kollarına bırakır. Harry ise babasının kimliğini öğrenir. Ondan kalan araç ve gereçleri bulur. İntikam artık kaçınılmazdır. Düğünden kaçan Mary Jane Peter Parker'a koşar. Mary Jane durumu kabullenir ve böyle yaşayabiliriz der. Ve dünyalar Peter Parker'ın olur.